Arkadaşlar, bugünkü arabamız sapsarı bir Aston Martin. Spa'da yarışıyoruz. Evet, Vantage. Şu virajı döneyim de. Vantage V sekiz modeli Aston Martin'in. Oldukça güçlü bir araba. Ama yine güçlü arabalarla yarışıyoruz. Ops. Gördüğünüz gibi B M W M üçler var, Z dörtler var, Ford var, diğer Aston Martin'ler var. Var da var. Evet, bu pisti az çok biliyorsunuz. Fena virajları olan bir pist. Gördüğünüz gibi hop patladık hemen. <laughs> Evet, araba güzel hızlanıyor ama maalesef hep olduğu gibi yine güzel de kayıyoruz. Ops, şurada güzel bir bundle geçtik. Evet, onunculuğa çıktık. Bakalım ne yapacağız. dört bin yedi yüz litre motor var. Gayet güzel. dört yüz yirmi beygirde gücümüz var. Ve onuncuyuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu virajlarda birkaç kişiyi geçmemiz lazım. Buradan geçemedik. Şuradan deniyoruz. Evet, bunu geçtik. Şunu da hafif çayır çimen geçtik. Neyse, sekizinciliğe çıktık. Şu B M W'yi de geçersek yedinciliğe çıkacağız arkadaşlar. Evet. Burada biraz pislik yapabilirim bu yarışta. Çünkü arabalar cidden çok güçlü. Gördüğünüz gibi alıp başlarına gittiler. Bakalım bu abileri nasıl yakalayacağız. Yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. Mevcut abonelerimize yine çok teşekkür ediyorum. Muhteşem yarış, yorumlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Hadi bakalım Aston, gazla biraz. Hala yedinciyiz ama çok fark yok ileridekilerle. Güzel bir ritim tutturursak şuradan başlayalım. Bir iki üç tane geçeceğiz. Evet, altıncılığa çıktık. Bu Jüri Sap kimdir böyle? Çılgınlar gibi gidiyor.
En son istediğim şey şu virajlarda kaymak olduğu için biraz dikkatli giriyorum. Aslında görüyorsunuz nasıl kayıyor. Bu pisti niye seçtiğimi de bilemiyorum. Yani keşke daha kolay bir pist seçseymişim arkadaşlar ya. Hadi bakalım. Şurada kaymazsak evet. Şimdi bu virajlarda birilerini yakalayayım diyecektim ama yakalayamadım. Öndeki Nissan G T R galiba Nissan. Fena gidiyor. Şurada şunu geçelim. Aman kayma. Güzel. Şimdi şurada biraz çayır çimen yapabilirim. Şunları bir dalalım aralarına artık yeter. Evet, dördüncülüğe çıktık. Ama son tura girdik. Yine strese girdim şimdi arkadaşlar. Evet, üçüncülüğü aldık. Şimdi bakalım şu ikisini bu turda geçebilecek miyiz? Şu öndeki sert virajda eğer ikinciliğe çıkabilirsek birinci olma ümidimiz olacak arkadaşlar. Bakalım. Şuraya güveniyorum. Şurada yapamadık. Olmadı. Ben burada onu geçmeyi düşünüyordum. Neyse şimdi o zaman şöyle. Yani vallahi korkarak gidiyorum virajlara. Çünkü bir kayarsam gideriz. Artık şurada bunu geçmemiz lazım. Yine geçemedim. Kaydı araba. Şurada bir tehlikeye gireceğim. Ondan destek alarak geçtik. Şimdi bakalım bunu ne yapacağız? Bunun içinde bir planım var. Bir kamikaze dalışı yapacağım. Son anda yine deneyeceğim ama çok açtı arayı. Yok. Bunu geçemeyeceğiz arkadaşlar. Bunu geçemeyeceğiz. Bu iş zora girdi.
Şuradan şöyle yok. Yazık tabii Nissan. Evet. İkinci bitirdik. Yapacak bir şey yok. Anlı şanlı ikinci olduk. altı dakika on iki saniye sürdü. Ünümüz az da olsa arttı ikinci olduğumuz için. Evet. Bakalım neler yapmışız. Şu truck'ı alalım. Bunu da alamadım. Ay Allah'ım ya Rabbim. Evet, aldık şimdi. Gördüğünüz gibi gayet güzel çıktık ilk başlarda ama maalesef sonunu getiremedik. iki yüz metre olsaydı geçerdik diyeceğim. <laughs> Yine her zamanki gibi bahanelere başladık. Ne yapalım canım, her yarışı kazanacak halimiz yok ya. İkincilik de güzeldir. Arabalar gerçekten güçlüydü arkadaşlar. Baksanıza. Bir tane boş araba yok. Yine de güzel yarıştık. Evet. Bu B M W'lerin yol tutuşu çok güzel. Onunla galiba yarışmadım. Kontrol edeyim. Eğer yarışmadıysam bu M üç G T S mi G T iki mi neydi o? Onların yol tutuşu hakikaten çok güzel. Virajda inanılmaz giriyorlar. Gerçi yarışta birinci Nissan oldu. O da, o da fena değil. Nissan'ın da gidişi güzel. Neyse, sonuçta güzel bir yarış çıkarttık. Ucu ucuna ikinci olduk. Arabanın içine bir girelim. Evet, kokpitimiz de gayet güzel. Full elektronik bir ekran var. Burada çayır çimen yaptık bayağı. Ah Aston Martin, ah. Silecek niye öyle ortada kalmış anlayamadım ben onu.
Evet, buradan çıkalım. Otomatiğe alalım. Drone görüntüsüne bakarız. Tampon kamerasındayız şu anda. Evet, drone'dan çok güzel gözüküyor yukarıdan araba. Türk bayrağımız da gayet güzel. Her zamanki gibi. Evet, araba V sekiz arkadaşlar. dört nokta yedi litre motor var. dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi altı beygir. altı vites. Güzel bir araba ama işte yanlış pist seçtim. Mount Panorama'da olsaydık ya da Speedway'de falan, baksanıza çok kayıyoruz. Speedway'de falan olsaydık kesin birinci olurduk ama bu pistte alamadık birinciliği. Vincimiz orada yine. <laughs> Takla atan arabaları bekliyor. Evet, çam ağaçları. Gazlayan biz. Evet, kaput kameramız. Burada bunu geçiyorduk galiba. Evet. Oo, çok güzel geçtik. Çok güzel solladık. Performansımız iyiydi yani, o kadar kötü değildi. Burada da bunu geçeceğiz herhalde. Evet. Lastik kameramız. Evet. Normalleşme başladı. Bugün caddedeydim. Kafeler, restoranlar yavaş yavaş açılmaya başlamışlar. Bakalım cumartesi nasıl olacak, çok merak ediyorum. Oo, buna çok kötü vurmuşuz. Lastik kameralarını sevmiyorum. Aslında şu otomatikte kameraları çıkartma şeyi olsa, seçeneği olsa bence çok güzel olurdu. Ben herhalde bir tek <laughs> drone'u bırakırdım. En sevdiğim görüntü drone. Kokpit de güzel arabanın içinden. Oo, bunu da çok kötü geçmişiz burada. Fena vurduk orada abiye. Ama yetmedi maalesef.
Evet, bu tampon kamerasından cidden belli oluyor arabaların sürati. Bu viraja da fena girdik ama yetmedi arkadaşlar. Arkadaki arabalara bakın ne kadar yakınlar. Aslında çok yakın bir viraj oldu. <laughs> Viraj oldu diyorum, yarış oldu. Evet. İkinci olduk. altı dakika on iki saniyede bitirdik. Yani yapacak bir şey yok. Saliselerle kaybettik. Canımız sağ olsun. Hep kazanacak halimiz yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar.